Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Çin zulmü altındaki Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin huzurundan Çin Türkiye Başkonsolosluğu, İstanbul Başkonsolosluğu önünden hepinize selam olsun. Neden buradayız? Çünkü biz kardeşiz. Allahü Teala Hazretleri bizi ayetiyle sabit kardeş yaptı. O yüzden buradayız. Burada olmamız bizim bir imanımızın gereğidir. Müminin derdiyle dertlenmemizin gereğidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Men lem yehtemme bi emril müslimine feleyse minhum. Men, her kim ki lem yehtemme, ihtimam göstermedi, önemsemedi, sallamadı, oralı olmadı, basit bir habermiş gibi izledi geçti. Neyi? Bi emril müslimine, Müslümanların, müminlerin herhangi bir işini, yani maddi manevi işlerini önemsemedi, maddi manevi sıkıntılarına, maddi manevi dertlerine çare olmaya çalışmadı. Ne olmaz o insan? Feleyse minhum, müminlerden olmaz. İşte bizim burada olmamızın gereği, bizim Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yanında olmamızın gereği, imanımızın gereğidir. Filistinli kardeşlerimizi savunmamız da aynı şekilde. Azerbaycanlı kardeşlerimizi savunmamız da aynı şekilde. Ama burada bir fark var. Biz Doğu Türkistanlı kardeşlerimizle çift dikiş bir kardeşliğe sahibiz. Hem kandan, hem aynı millet olarak, hem de innemel müminune ihvetun ayetinde olduğu gibi dinden kardeşiz. Bu vesileyle onların dertleriyle kendimizi bir dertlerimizi bir karşılaştıralım. Bizim şu anki dertlerimiz ne? Bizim şu anki en büyük derdimiz pandemi. Sokağa çıkamamak, işte kirayı ödememek ya da kirayı alamamak, işte istediği gibi tatil yapamamak ya da borca harca gitme. Hepsi maddi, hepsi nefsi. Ama şuradaki insanların dertlerini bir dinleseniz arkadaşlar, işin içinden yemin ediyorum çıkamazsınız. Çıkamazsınız. Arkadaşın ailesini almışlar, götürmüşler. Çoluk, çocuk, kadın, erkek yok. Haber diye bir şey yok. Nerede? Öldü mü? Yaşıyor mu? Ne halde? Yok. Haber yok. Arkadaşlar, bizim derdimiz şu an hep maddi yani sıkıntılar vesaire. Ama bizim can sorunumuz yok. Bizim namus sorunumuz yok. Bizim çocuklarımızın elimizden alınması gibi bir sorunumuz yok.
Bizim mesela bir örnek vereyim. Evlendiniz, mutlu bir yuva kurdunuz. Eşiniz hamile, çocuk bekliyorsunuz. Kapınızı bir vuruyorlar, o çocuğu zorla hanımınızın karnından alıyorlar. Yani bizim dertlerimizle onların dertlerini karşılaştırdığımız zaman maalesef biz sınıfta kalıyoruz arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Nerede bir can sorunu, nerede bir maddi sorun. Kimisinin çocuğunu alıyorlar elinden, çocuklarını. Aile gözünüz gibi baktığınız, tabii böyle gelinlik çağına gelmiş ya da körpecik kızlarınızı ya da oğullarınızı alıyorlar. Bir Çinli gibi, bir Çinli gavur gibi yetiştiriyorlar. Dahası imanını çalıyorlar. Aynı zamanda içeriye mesela evinize bir tane Çinliyi koyuyorlar. Yani bir düşünün. Dertlerimizle dertlerini karşılaştıralım diyoruz ya. Onların dertlerinden bu kadar dertli yaşıyorlar. Kimisinin ailesi gidiyor, haber yok. Kimisinin çoluğu çocuğu, annesi babası öldürülüyor. Kimisini istediği ismi çocuğuna koyamazsın vesaire. Bir sürü sıkıntıların sadece bir tanesini biz yaşasak. Bize deseler ki tamam sizin dininizi yaşamanızda sorun yok. İşte namusunuza da göz dikmeyeceğiz. Fakat diyecekler. Fakat sizin evinize, odanıza bir tane Yahudi koyacağız. Bir tane Çinli koyacağız. Bir tane Budist, ateist koyacağız. Orada duracak. Kabul eder misiniz? Bütün düzeniniz alt üst olur. Ya işte biz bu mümin kardeşlerimizin, bizden olanların derdiyle dertlenmeyip, hele ki şu günlerde bizden olmayanların eğlencesiyle eğlenirsek, vallahi de billahi de cennet yüzü göremeyiz. Bizim için Doğu Türkistan diğer mümin kardeşlerimizin, sıkıntıda olan kardeşlerimizin sorunu gibi bizim için Doğu Türkistan bir iman sorunudur. Bizim için Doğu Türkistan ayetle sabit bir iman sorunudur, hadisle sabit bir iman sorunudur ve aynı zamanda kabre girdiğimiz gibi bize sorulacaktır. Siz zannediyor musunuz ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedik, namaz kıldık, oruç tuttuk, haydi yat aşağıya, tamam. Bizim Müslümanlığımız tamam. Hayır, asla tamam değil. Öyle bir şey olsaydı kabirdeki suallerin üçüncüsü, dördüncüsüne geleceğim şimdi baştan. Mesela mutlaka cenazeye her ömrünüzde bir kere de olsa sonuna kadar bir cenazeye katılmışsınızdır. Kabre insanı defnedilirken orada olmuşsunuzdur. İmam gelir. Herkes gider, imam kalır. Ve ölüye söyler, der ki ey ölü kişi ya Abdallah, sen şimdi öldün.
Birazdan çok korkunç, gözleri farklı, görünüşleri farklı, korkunç melekler gelecekler. Sana soracaklar ve yes'elanike, sana soracaklar. Sakın ha korkma diyor imam başında. Sana soracaklar, şöyle cevap ver. Mesela ne soracaklar? An Rabbike, Rabbin kim? De ki Allahu Rabbi. İşte dinin, an dinik, dinin ne? Ve İslam'ı dini de. İşte peygamberini soracaklar. Peygamberin kim? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de diyecekler. Üçüncü ve dördüncü sıradaki soru aynen şöyle. Ve an ihvanik ve an ehavatik. Senin dünyada hali hazırda ömrü hayatında kardeşlerin kimlerdi? Bacıların kimlerdi? Orada benim kardeşlerim bütün müminlerdi diyebilmemiz için, orada benim kardeşlerim bütün müminlerdi, bacılarım bütün mümine hatunlardı diyebilmemiz için bugün en azından ses vermemiz lazım. En azından, en azından ses vermemiz lazım. Hiç kimse, hiçbirimiz kendi başımıza bir Doğu Türkistan için bir şeylere çabalayamıyoruz, çabalamıyoruz. Bari ya çağrıldığınızda gelin. Ses istendiğinde verin. Yoksa vallahi ses istediğinizde bir karşılık duyamayacak bir duruma gelebilirsiniz. Allahü Teala Hazretleri bugün onlara verdiği imtihanı bize de verebilir. Diyeceğim o ki bizim dertlerimizi düşündük. Herkes kendi derdini, şu anki derdini düşünerek bunların, bu kardeşlerimizin dertleriyle bir kıyaslasın. Çocuğunuz mu elinizden alındı? Din sorununuz mu var? Dininizi yaşayabiliyor musunuz? Yaşayamıyor musunuz? Can güvenliğiniz var mı yok mu? Karınızın karnından zorla bebeğiniz alınıyor mu? Bir empati kuralım. Hiç değilse bunu düşünelim. Hiç değilse onlar için ağlayalım, dua edelim, üzülelim, yanlarında olalım. Vallahi billahi yoksa kabre girdiğimiz gibi o sorulardan daha ilk dakikada sınıfta kalacağız. Uygur Türk'ü diyoruz. Azeri diyoruz. Azerbaycan Türk'ü diyoruz. Ya bu arkadaşlar başında bir Uygur var diye, Azer var diye, Türkmen var diye bunlar başka değil. Uygur dediğiniz zaman bunlar uzaydan gelmiş değil, başka bir gezegenden gelmiş değil. Gözleri çekik diye bunlar Çinli değil, Japon değil, gavur değil. Bunlar hem kandan hem dinden hem candan kardeşlerimiz. Bunlar da bizim kardeşimiz. Hem de çift dikiş kardeşimiz. Isminin başında Uygur var diye bunlar uzaydan gelmiş değil. Bunların gözleri çekik diye bunlar Japon ya da Koreli değil, gavur değil. Çift dikiş kardeşiz diyorum. Çift dikiş kardeşiz. Doğu Türkistan da bir başka bir gezegen değil. Orası da bizim evimiz. Burası da onların evi. Azerbaycan da bizim evimiz. Onların da evi burası. Biz bir babanın farklı isimdeki evlatları gibiyiz. Bir milletin farklı farklı şeyleri, bölgelerinde.
Allahu Teala Hazretleri cümlemize uyanış nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri önce kendisine layık bir kul olmayı, Habibine layık bir ümmet olmayı ve atalarımıza layık bir evlat olmayı nasip eylesin. Müminlere de hakkıyla kardeşlik yapmayı nasip eylesin. Gördüğünüz gibi devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz Karabağ'da nasıl Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında oldu, güzel bir zafer kazandı. Şu anki o iade meselesinde de Allah'ın izniyle noktayı koydular ve kendilerinden beklenileni yaptılar. Onlar yapıyorlar. Biz ne yapacağız? Biz her şeyi Allah'tan, ya Allah belalarını versin, işte Allah rızık ve Allah işte sıkıntıda olanları, zulüm edenlerin belasını versin, Allah aç kalanlara rızık versin. İşte devletimiz gitsin savaşsın. Böyle olmaz ki. Bizim de bir ses çıkarmamız lazım. Ses ver Müslüman, ses ver. Allah rızası için ses ver. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Allahu Teala Hazretleri hepinizi, buradaki kardeşlerimizi de yani ne umuyorlarsa, ne bekliyorlarsa, ellerini açıp Allahu Teala Hazretlerinden ne dileniyorlarsa onları da bizleri de umduğumuza nail eylesin. Korktuklarından emin eylesin. Kaybettiklerine kavuştursun. Rahmetiyle bu zulümden bu değerli kardeşlerimizi kurtarsın ve bizi de bunlara bir böyle bir sacaya, bir yani nasıl diyeyim, bu işte bir eli olan, bu işte bir desteği olan, bu işte bir varlığı vesilesi olanlardan bizleri de nasip eylesin. Çünkü eğer bu sorumsuzluğumuz bizim ahirette bize sorulacak. Allahu Teala Hazretleri bu sorumsuzluktan bizleri kurtarsın, muhafaza eylesin diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hocamızdan Allah razı olsun. İstanbul'un ta bir köşesindeki Çin'in konsolosluğunun önüne gelip bize moral verdi. Bizim için dua etti. Allah razı olsun. Biz neden buradayız? Çünkü bizim kardeşlerimiz sadece Çin evinden alıp toplama kampında buradaki hapishaneler gibi rahat durmuyorlar. Orada kimisinin can çekişiyor. Kimisi oradan 80 yaşına rağmen o kamplardan iskelet gibi bir kemik bürünerek cansız bedenleri bize ulaşıyorlar. Kimi nenelerimizin cansız bedenleri bize ulaşıyorlar. Bacılarımızın namusları ayaklar altına alınıyorlar. Çocuklarımız kendi İslam dininden soyunarak birer ateist olarak büyüyorlar. Ve Ayşeler oradaki, Fatmalar, sen Müslüman mısın? Daha önce Kur'an okuduğu için, namaz kıldığı için toplama kampına alınan Ayşelerimiz şu an sen Müslüman mısın dediğinde korkudan hayır ben artık inanmıyorum diyorlar. Dolayısıyla buradası biz sadece canlarımızı kaybetmiyoruz. Canımızı kaybetmekten korkmuyoruz. Çünkü Allah'a kavuşacağız. Fakat bizim imanlarımız çalınıyor. Ve buna Müslüman dünyası sessiz diye bürünerek Çin bu sessizlikten cesaret ediyor.
Eğer arkadaşlar, Çin'in toplama kampı ne zaman başladı? 2017. Bundan evvel ne oldu? Arakan'da Müslümanlar diri diri yakıldı. Ve Müslümanlar buna sessiz kaldılar. Ve bundan cesaret alan Çin şu an toplama kamplarda bütün kardeşlerimizi istediği şekilde, isterse böbreğini alıyor, isterse namusuna dokunuyor, isterse de onları istediği gibi yapıyorlar. Ve bundan hocamızın dediği gibi Allah'ın karşısına çıktığımızda bir çift cevap verebileceğimiz, ey Allah'ım bizim elimizden bu geldi dediği diyebileceğimiz bir lafımız olsun. Dolayısıyla sadece bir insan kaybolmuş demeyin. Bizim kardeşlerimiz, eniştelerimiz, çocuklarımız, annelerimiz, babalarımız o toplama kamplarında ve bunu Çin medyalarda, burada hangi kanallar onlara destek sağladıysa bizi inkar edenler şimdi gelip biz 10 gündür buradayız, bunu inkar edemiyorlar. Gerçekler burada. Görün ve bunu biz Çin'den bunun hesabını soracağız ve siz Müslüman kardeşlerimizle hep beraber siz yanımızda oldukça biz güçlü olacağız. Allah razı olsun.
Merhabalar. Gördüğünüz gibi biz şu anda Çin konsolosluğunun önünde nöbetteyiz. Bugün bizim konsolosluğun önünde nöbetimizin 10. günü. Evet, burada gördüğünüz gibi 50'den fazla Uygur Türk'ü var. Ellerinde ailesinin fotoğrafları. Yani Çin Nazi toplam kamplarda şu anda tutuklu olan aile üyelerinin fotoğrafları ile Çin konsolosluğunun önünde nöbete geldi. Yani buraya gelmemizin tek amacı var. O da Çin Nazi kamplarında tutuklu olan aile üyelerimizden, sevdiklerimizden serbest bırakılması için biz buradayız. Bugün 10. günü. O 10 gündür Çin konsolosluktan hiçbir yetkili çıkıp bizim elimizdeki dilekçelerimizi almaya cesaret edemedi. Tam tersi onlar bizim ellerimizdeki dilekçelerimizi alma yerine bize tehdit mesajlar gönderdi. Tehdit yazılar, şantaj yazılar yazıp buraya bize yani ellerimizdeki şu resimleri, şu fotoğrafları, ailemizin fotoğraflarını birer bölücü bayrak olarak nitelendirip, yani bölücü bayrakını bırakmak, Doğu Türkistan kelimesini kullanmak ve bölücü örgüt ve teşkilatlarla işbirliği yapmayı bırakmak gibi bir sürü şantaj ve teklif, yani şantajları bize ileterek ve onları kendi sosyal medya hesabımızdan paylaşıp, ondan sonra onların bize gönderdiği post kutusuna attığımız takdirde Çin konsolosluktan bir tane yetkili çıkıp bizim ile görüşme ihtimalinin olduğunu dile getirdi. Ancak şu anda görüyorsunuz, burada çoğumuz öğrenci. Yani çoğumuz öğrenci, anneler, çocuğu olan, bebeği olan, üç tane, dört tane, iki tane çocuğu olan anneler de burada çocuklarını evine bırakıp, bebeklerini bakıcına bırakıp buraya gelen anneler var. Aynı zamanda işlerini bırakıp buraya gelen evlatlar var. Sadece tek amacı Nazi kamplarda tutuklu olan sevdiklerimizin özgürlüğüne kavuşması, serbest bırakılması ve 4 senedir, 5 senedir iletişime geçemeyen arkadaşlarımızla, aile yakınlarımızla, ailemizle memleketteki rahatça iletişime geçebilmemiz. Burada gördüğünüz çoğumuz en az 3 sene, çoğumuz 5 sene, 6 senedir ailemizle, memleketteki ailemizle iletişim kuramıyoruz. Görüyorsunuz, burada da "Ailemi serbest bırak." Türkçe, Çince ve İngilizce yazılarımız var. Üzerinde de sevdiklerimizden fotoğrafları var. Hepsi burada da görüyorsunuz. Nenemiz de burada evlatlarını sormaya, Çin'den evlatlarının serbest bırakılması için bugün burada dedelerimiz var. Yani şimdi ben size göstereyim. Şurada da gördüğünüz bir tane dedemiz var. Dedemizi 35 kendi soyundan olan 35 torunları, çocukları dahil olmak üzere 35 kişi şu anda Nazi kamplarda tutuklu. Dedemiz Çin'den onların serbest bırakılmasını soruyor. Bugün buradayız. 10. gündeyiz. Arkadaşlar, bizim bu videoyu bol bol paylaşarak bize destek vermenizi talep ederiz, istiyoruz, rica ederiz. İnsanlık adına bu videoları paylaşın. Bize ses verin. Sevdiklerimizi kurtarmak için orada Çin Nazi kamplarında tutuklu olan 3 milyondan fazla Uygur Türk'ünün sesi olun. Onların kurtulması için, Nazi kamplarının kapatılması için bir ses verin, destek olun.